Musluğun önüne gel. Sağ elin ile musluğa dokun. Sağ elinle musluğu aç. Sabunu eline al. Sabunu suyun altına tut. Ellerini ıslat. Musluğu kapat. Sa- sabunu eline çevir. Sabunu yerine koy. Ellerini avuştur. Parmak aralarına köpükleri değdir. Musluğu aç. Ellerini musluğun altına koy. Ellerini durula. Sol taraftaki havluyu al. Musluğu kapat. Elleri, iki ellerini de kurut. Havluyu geri yerine as.